Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LOL Konfeti Pop açacağız. O zaman hadi bakalım başlayalım. Bu arada arkadaşlar, önceki videolarımda LOL neydi? Funky Cutie'yi açmıştık. Bir de LOL Unicorn Little Sister BB'yi açmıştık. Bakalım şimdi bize bu LOL topundan ne çıkacak? O zaman ben burayı düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar şimdi o zaman ilk fermuarımızı açıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Tersten açmak zorundayım. Cırtlamıyoruz sanırım şu anda. Evet arkadaşlar, cırtlattım şöyle gördüğünüz gibi.
Zeynep yeniden çekelim de. O benim sesim çıkacak.
Arkadaşlar dayım da bana kameranlık yapıyor da bir şey dedi. Dayım merhaba desene arkadaşlara.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, ilk şifremiz çıktı bakın. Bulut artı güneş. Hemen şunu şöyle buraya koymak istiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Kuşlarım için kusura bakmayın. Ben videoya başlayınca konuşmaya başlıyorlar. Arkadaşlar çok güzel cırtladı bu da bu arada. Hemen. Buradan özellik sticker'ımız çıkacak. Bakın arkadaşlar, özellik sticker'larımız. Bunları böyle koyalım. Evet, şimdiki fermuarımızı çok sevdim ben arkadaşlar. Böyle. Fermuar. Şöyle size doğru tutacağım. Açılmadı. Maalesef açılmadı bu. Neyse, moral bozmayıp devam edeyim hızlıca. Vay, sona doğru güzel cırtladı bence. Hadi o zaman. Arkadaşlar şimdi... Ay! Ne çıkıyor? Hemen göstermek istiyorum. Şöyle bir tane saç bandanası çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir tane böyle bir tişört çıktı. Bir tane şort çıktı. Acaba tahmin edenleriniz var mı aranızda? Merak ediyorum. Şöyle ayakkabımız çıktı. Bunlar paten galiba. Ay. Evet arkadaşlar. Buradan da bir balonumuz çıktı. Şimdi bebeği gösteriyorum. O zaman. Dürüm. Evet, bize Dusk çıktı. Ay Dusk diyorum. Down çıktı. Down mu? Down mu? Öyle Down çıktı arkadaşlar bize. O zaman ben bunu hemen giydirip geliyorum.